Hepinize merhabalar. Bugün Hero of the Kingdom serisinin birinci oyununa bir başlangıç yapıyoruz. Ee, önce hikayeyi atlayayım, ondan sonra oyun hakkında size birkaç bilgi vereyim. Çiftliğimize güneşli güzel bir gün, fakat bugün sıradan bir gün değil. Babam kasabadaki pazara gidecek. Babam. İhtiyacı olan şeyleri toplamasında babama yardımcı olmalıyım. Peki. Evlat, buraya gel, yardıma ihtiyacım var. Tıklayalım. Babam yanında şifalı bitki almadan asla evden ayrılmaz. En yakındaki çayıra gidip biraz toplamalıyım. Bakalım. Toparlayalım. Hero of the Kingdom'ın temeli aslında böyle point and click, yani tıklaya tıklaya ilerlediğimiz bir oyun. Ee, hikayeyi de daha sonra, hatta başlangıçta aslında oyun bize çıtırdatıyor ama detaylanıyor biraz e, ilerledikten sonra. Mantar toplamada epey becerikliymişiz. Şifalı bitki ve mantar toplamada. Ee, bu konu bu iş olduğu zaman, yani bu konuda çok üstün hissediyormuşuz kendimizi. Üstün hissettiğimiz şeye bak. Babamıza bir adet şifalı bitki verdik. Burada yalnız başına yaşamak zor. Babam kasabaya gitmek için hazır. Onunla beraber gitmeyi çok isterim ama yapamam. Birinin evde kalması gerekli. Evet. Güle güle evlat. Ben yokken çiftliğe iyi bak. Babam hoşça kal dedim ve arabası kasabaya doğru harekete geçti. Gidişine üzülmüştüm. Yokluğumdaki bir hafta bu çiftlikte çok sıkıcı geçecek demiş. Evet. Akşamlar soğukmuş. Biraz odun toplayacakmışız. on iki tane odun. Ee, bu ne yaptım ben şu an? Ha, aletler aldım. Ağaçları kese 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 kese. Ha, oyunda bir de can sistemi ve para sistemi var. Bir iş yaptıktan sonra işin e, değişikliğine göre canımız gidiyor ve e, bazı işleri yapmamız için mecburen para harcamamız gerekiyor ve bu parayı da sadece görevlerden elde edemiyoruz. O yüzden biraz daha ticaret yapmamız vesaire gerekiyor. Okeyleyelim. on iki tane olduğunu kontrol ettik. on iki taneyi verdik. Şömineyi yaktık. Ee, yemek yapalım diyoruz ama bir ekmeğimiz var ama meyvemiz eksik. Hemen meyve toplayalım kendimize. Bir canımız daha gitti. dokuz tane meyve topladık. Çok güzel. Yemeğimizi yiyoruz. Yemek yiyip uyuduktan sonra hemen uyanalım. Can kazanıyoruz. yirmi can kazanmış olduk. Tepede gözetleme kulesi varmış. Geçen hafta bir fırtına olduğu için dağılmış ve onu tamir etmemiz gerekiyormuş. Bakalım. Ee, çok fazla oduna ihtiyacımız varmış ama fırtına tabii ki ağaçları devirdiği için ee, bu düşen ağaçları keserek odun elde edebiliyoruz. üç tane buradan, on tane lazımdı galiba. üç tane buradan, dört tane de buradan alırız inşallah. Aynen, dört tane de buradan aldık. Gözetleme kulesini de onaralım. Bir görev yaptıktan sonra yıldız kazanıyoruz. Görevin e, çeşitliliğine göre. E, Evde yalnız olduğumuz zaman ya da kendimizi yalnız hissettiğimiz zaman gözetleme kulesine geliyormuşuz vesaire vesaire. Ev yanıyor şu an. Burada bir adam var. Ev yanıyor. Çalılara saklanarak dikkate yaklaştım, buna inanamıyorum. Haydutlar çiftliğimizi onlar yakmışlar ama neden? Bizi soymaya gelmemişler. Sadece çiftliği yerle bir ettiler. Tanrım, şimdi ne yapacağım? Evden kalan kalıntıları ar- aramalı ve kurtarabildiğim ne varsa kurtarmalıyız artık. Aradık iki evde. İki ekmek ve otuz tane altın bulduk. Yiyebileceğim bir şeyler ve bir altın kasesi. Artık burada kalamam. Her şeyi yanıma alıp babamı bulmak için kuzeye doğru gidiyorum. Hadi bakalım. Kuzeydeki dağ geçidine doğru giden yol burasıymış. Babam daha dün buradan geçmiş ve şimdi de biz geçmek zorundaymışız. Umarız onu bulurmuşuz. Bulacağız. Yol kapanmış taşlarla dört canımızı harcayarak yolu açıyoruz. Kuzeye giden başka bir yol bulmalıyım. Hmm. Oradaki taşları açmaya çalışırken taş kazandık. Kayaların arasından geçen eski bir patika yol var gibiymiş. Tamam. Ha, buradaki evet odunları keserek, ağaçları keserek. Yanlışlıkla kayaya vurduk, vurmuşuz baltayı ve kırmışız. Şu an baltasız gidiyoruz. İki tane adam, bir tane ok diyecektim. Bir tane, ha, roptan ok geldi aklıma galiba. Ok ne demek lan? İki tane adam, işçi veya işçi yazıyormuş. Bir tane halat ve sekiz tane de can lazım. Şimdi. Hmm, güzel. Ee, burada dinlenebiliyorum diyecektim. Bu ne? Ha, taş ocağından işçi kiralayayım falan filan diyor. Biraz burada dinlenelim. Akşam yemeğimizi de yedik. Hem can kazanalım. Bir kere daha uyumaya gerek yok bence. Tüccar bir tane. Hmm, tamam. Tüccardan bir tane ip aldık. on sekiz altına da yardım ederiz demişler. İki tane adam verdi bize. Haydi çekin. Halatı sıkıca tutun. Tamamdır. Burayı da tamir ettirdik. dört tane de yıldız kazandık. Pişt, buraya gel. Yerli bir çiftçi saklanıyor, el sallıyor ve bizimle konuşmak istiyormuş. Lütfen beni dinle. Bir grup haydut görmüş. Dağ geçidinden geçerek bir adamı takip etmişler. Kuzeye giden yolda kapayıp asma köprülere hasar vermişler. Takip eden adam babamız olabilirmiş şu an. Endişelenmeye başladık.
Çiftliğine kadar benimle gel demiş bize. Köprü tam köprü tamir ettiğim için teşekkür ediyor bize. Aa, karısı bize bir yemek hazırlamış. Bir can, iki peynir, iki de ekmek aldım. Çiftçi ee, tabii niye yola çıktın diye sormuştur. Köyde niye yolculuk yapacaksın yani? Ya babası gibi markete gidersin, markete gidersin, pazara gidersin, merkeze. Babasını babayı anlatmışız, babamızı anlatmışız, başımıza gelenleri anlatmışız. Ee, hikayemizden etkilenmiş ve yardım etmek istiyormuş bize. Güzel. Kuzeye giden en güvenli yolu gösterecekmiş. Tamam. Şimdi peki ben... Aa, şifalı bitki ama şeyim yok. Peki bu adamdan alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şimdi benim dokuz şey on altınım varmış. dokuza sadece ekmek alabiliyorum. Gerek yok. Şu an için dinlenmeye de gerek yok. Haritaları tabii yavaş yavaş geçiyoruz. İmdat, yardım edin. Bir tane adam bulduk burada. Kurtlar saldırmış. Yardım istiyor bizden. Ha, şifalı ilaç. Şuradaki galiba. Seni daha önceden hiç görmedim vesaire diyen bir aksakallı yaşlı amcamız varmış. Homurdandı. Ha şey, adam ilaç istemişiz. Bende yok ama demiş hani sen getirirsen yaparız bir şeyler demiş. Para istemiyorlar burada ama köy yeri diye galiba. Gel amcam. Aha, bir tane aldık. Güzel. İksiri verelim. Bana on altın ve iki yıldız verdi. Bir tane daha. Bir şeyler öğrenmek ister misin mi? İki düzine nadir mantar bulacağım. Ve oha, iyiymiş lan. Kabul ediyorum şu an bunu ya. Yani biz üzerlerine tıklıyoruz. Oyun bize böyle gösterdiği gibi her şey, mesela burada ünlem var, burada işte bıçak var vesaire göstermiyor. Bizim tıklayarak bulmamız lazım. Ben de toplayabileceğim her şeyi topluyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda işte mesela altın bulduk. Para lazım olacak. Ee, şuradan bir kazma mı bunun adı? Kazma kürek. Bir tane kazma aldık. Mesela hazine bulduk. Altın yumurta bulduk. Bunlar ilerleyen zamanlarda işimize yarayabilecek şeyler. Çünkü etraftaki her şeyi toplamamız gerekiyor.
Geri dönmeyelim mi demek istedin? Burada vardır mantar diye şey yaptım. Çünkü yani her türlü biz bunları insanlara takaslayabiliyoruz veya insanlara satabiliyoruz. O yüzden bunları toplamamız bizim için önemli oyunun daha başında. Çünkü oyun bizi bir yerden sonra kilitlemeye çalışıyor ve hani biraz da olsa böyle ticaret yapmak veya toplayıcılık yapmak zorunda kalıyoruz. Ee, kral ben sana çok toplayamadım ama hoş geldin. Şifalı ilaç alabiliriz. İki peynir karşılığında bir şifalı ilaç alayım önce. Gizli bir yer gösterecekmiş bize. Şifalı ilaç karşılığında, tamam. Bir sürü de yıldız kazandık, güzel. Gizli yer gösterdi bize. Buralarda küçük bir mağara varmış ama önce biraz dinlenelim diyoruz. Meyvelerimizi ısıra ısıra yedik. Tertemiz bir dinleniyoruz. Şimdi bir tane daha, bir tane daha, bir kere daha dinlenelim bence. Ne olur ne olmaz. Hazır şeyimiz varken bir kere daha gerek yok artık. Burayı aramasına yardımcı oldum galiba. Tamam, şimdi bir mağaramız var. Bunları alamıyorum, bunu alamıyorum. Buna mantar toplamam lazım. Gittiğim her yerde toplayıcılık yapmam lazım. Hmm. Mağaranın içinde kim bilir neler vardır ama meşale lazım. Mesela daha ya en başta şu an param bitti benim. İskelet. İçeride iskelet bulmuşuz. Bir tane bıçak bulduk. Bıçak, hançer. otuz sekiz tane de altın bulduk. Şimdi buradan gitmeyeceğimiz için mantıken ulan deprem oldu sandım ha. Kurtları öldürdük. Ne, ne, ne kazandım ben? Çaylak avcı olmuşum. Yumurta vesaire gösteriyor. Onları topla diyor. Topluyorum. Buradaki mantarları topluyorum. Şurada gizemli mantarları topluyorum. Şimdi bundan on sekiz tane olmuş. İki düzine mi istiyordum benden? Ha aşağıda yazıyor zaten yirmi dört tane, doğru. Tamam. Arabayı pusuya düşürmüşler. Haydutlar yapmışlar. Eve dönmem lazım. Benim için çok tehlikeli diyor arkadaşı. Ha bizle beraber gelen. Bölgenin bir haritasını vermiş. Bakalım. Hmm. Tamam.
Babamız nerede bilmiyoruz ama ölmüş olduğuna da inanmıyoruz. Hayatta olduğunu düşünüyoruz ve yardım edelim diyoruz babamıza. Tabii ki yani. Ne yapacağız başka? Çiftlik evde tek başımıza mı yaşayacağız? Oo, yeni insanlar, yeni köyler. Yardıma ihtiyacım olursa buradan işçi alabilirmişim. Bu güzel. Taze meyve. Genç bir kız meyve satıyormuş. Tamam, bunlar da kalsın. on tane odun lazım diyor ama ne için tabi. dört tane buradan aldım. Lan dur, benim odunlarımı mı alıyorsun? Allah, kavga çıktı. Hmm, tamam, sakin ol ya. Değirmen için aldık kardeşim. Ha, bu demiş ki, dedi ki bize şimdi. Değirmeni yapacaksın ama o da bana söz vermişti hani odunları alıyorsan onun evi yapacaksın. Benim evi yapacaksın. Muhabbeti yapmış. Ne kadar kötü insanlarsınız oğlum, siz yan yana oturuyorsunuz lan. Buradaki mesafe otuz iki saniye bile değil. Tamam, teşekkür ederim oduncu. Ne? Ne? Değirmenci affetmek istiyormuş, odunları bana veriyor ama ödül olarak değirmenciden on tane balık istiyormuş. Balıkçıdan balık al diyor, bana para vermiş. otuz beş altın verdim. yedi tane. Abi olta satıyor bana, bir şey satıyor. Balıkçı bana balık tutturmak yani neden olta satıyor şu an yani? Köy lan burası. Yan sokaktan geldim ya. Yan sokaktan geldim. Tam topluyorum. Allah'ım yarabbim. Herkes yani burada bile fırsatçılık. Burada bile delilik. Beni öldürüyor ya. Biraz dinleniyorum çünkü canım kalmadı. Buradan da balık tutacağım. Her yerden balık tutacağım. Keyif benim değil mi kardeşim? Buradan kendim yiyeceğim sonra o balıkları. Ama kimseye vermeyeceğim. Bir daha tutacağım balık. Sineğim de bitiyor. Sen tamam mısın? Mutlu musun artık? Odunları götürebilirsin diyor. Sapık herife bak. Her yer ağaç zaten. İstesem keserim. Sana mı kaldık? Sen kimsin? İstemiyorum sana işçi işi. Ne diyor? Fareler yemekleri yemiş. Yani yumurta istiyor benden. Fare yemek yediyse yumurta nasıl yesin? Fare yumurta yiyor mu acaba? Bunu bilmiyorum. Bir dakika. Şimdi. Çok dağıldım. Çok köy eleştirisi yapmak istemiyorum.
Değirmeni tamamlayalım diyor. Dört tane taş, üç tane işçi lazım. Taşı nereden bulacağım lan ben? Sen kimsin? İstemiyorum. Kaç tane taştı? Kaç tane taştı? Siz kafayı yemişsiniz hepiniz. Hep beraber bütün köy kafayı yemiş. Ve dinlenmem lazım bir de. Ama <laughs> dinleneyim. Dinleneyim. Bütün ekmeklerimi burada yiyeceğim. Ekmeği katır kutur yiyorum bir de bak. Kafayı o kadar kırmışım ki. Katır kutur ekmek yiyorum. Bir tane daha istiyorum lan. Ver. Ekmeğim bitene kadar dinleneceğim ben burada. Oha bitmedi lan, ben iki tane var zannetmiştim. Üç tane. Üçten fazla mı var lan acaba? Bence yoktur artık. Oh tamam. Oldu. Yani orada tik işareti oldukça benim yapasım geliyor. Gel lan. Bana bunun karşılığında elli altın yüz altın bir şey vermezsen öldürürüm seni. Aferin sana. Şimdi yeni bir şeyler açıldı. Sepetim olsa şifalı bitki toplayacağım. Sepet satın alamıyor muyum ya ben senden? Senden alamıyorum. Senden? Allah. Ha, buna yiyeceklerimi satabilirim. Tamam doğru, mantıklı, güzel. Güzel güzel, tamam güzel. Değirmenci derenin diğer tarafında bir arkadaşı varmış. O gelmemiş ziyaretine, merak etmiş onu. Yaşadığı yerin üzerinde dumanlar görmüş. Arkadaşını bulmak için söz vermişiz. Ulan biz kimiz? Yağmur de burası ha. Şu şurası. Allah'ım adam üç gündür yerde yatıyor ya. Adam üç gündür yerde yatıyor ya. Haydutlar gelmiş yine. Yanında tutsaklar yanında tutsaklar. Yanında bazı tutsaklar varmış. Anlattığı adamlardan birisi babamız olabilirmiş. Hayattaymış. Şu an öyle duruyor. Babamızın peşindeyiz ama oyunda çalan müziğe bak. Kız senin işi bitmedi mi hala? Ne istiyorsun? Ekmek mi istiyorsun? Yalvarırım bana ekmek ver. Oh. Adamsın. Değirmencinin arkadaşı haydutlar karanlık ormana doğru gitti demiş bize. Yolu bilmiyormuş ama adam. Biz kendimiz bulmak zorundayız yolu şimdi. Dur hemen hızlı hızlı gitmeyelim.
Ha, para vermiş bize verdiğimizin karşılığında. Tamam, güzel. Bu gitti. Buradan eşya alabiliyorum. Sepet seni sonra alacağım. Şu an çok yemeğim yok. Satacak bir şeyim de yok. Katır'ın lavuğun mantarlarını da bulamadım. Allah kahretsin, ben niye buraya girdim? Aşağıda bir tane daha görev vardı. Dur, yabancı olduğun yerde kal. Hocam ben geri gideyim mi? Hocam ben... Evet. Teşekkür ederim. Hoş geldin genç adam. Sen ne salak bir adamsın. Kardeşin yanına gitmeye korkar mı bir insan ya? Nasıl yani ya? Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Gel Allah'ın cezası. Al paketini, bana mantar taktiği ver. Kardeşim hazırım ya. Biz zaten gel dedi geldim. Niye kızıyorsun bana hemen? Aa, bunu öldürebiliyorum lan. Ama çok canım gitti ya. yirmi dört. Aa, elli tane bir de şey. Lan bu sen kimsin? Aa, mantarlarımı satacak bir adam buldum. altmış. <laughs> Hassa enayi. Enayi ko. Oğlum bunlar yenilendi mi lan? Bir dakika, harita sürekli yenileniyor mu? Ben bunu bilmiyorum bak. O zaman bir dakika. Yumurta. Mantar. Bir tane verme. Bir tane içime atıyorsun ya. Gel. Savaş. Ya kaçmış ya. Allah'ım yarabbim. Gel lan, seni burada öldüreceğim. He işte bu. Biraz dinlenme vakti. Birazcık dinlenme vakti. Birazcık değil, ekmeğim bitene kadar diyecektim. Ekmeğim bitti. Bir insanın yanında bir ekmek olur mu ya? Yolculuğa çıkıyorsun be kardeşim. Utan kendinden. Kenarlarda bir şey yok. Yumurta mumurta bir şeyler yok. Geçiyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Kurt murt avlayamam vallahi şu an. Kimse kusura bakmasın. Şimdi. Abi yaban domuzu geliyormuş bir tane. Öldürür müsün demiş bana.
Avcı lazım bir tane. Neden bulacağım ben avcıyı? Ben kimim de avcı? Bu yol batıya ve kasabaya doğru gidiyormuş. Askerlerin kontrolü altındaymış. Haydutlar yüzünden hiçbir yabancı buradan geçemiyormuş. Tamam lan, ne bağırıyorsun? Ne olmuş? Sevgilisinin kendisini aldığı atkıyı kaybetmiş. Ulan nasıl bir adamsın lan sen? İnsan sevgilisinin hediyesini kaybeder mi? Bekle, ben bulacağım seni, yengeyle hemen barıştırayım. Çok hızlı bir şekilde barıştıracağım, bekle. Bak buldum ama mantar daha önemli. Önce mantar toplayacağım. Çünkü senin sevgilin, benim değil. Benim olsa koşa koşa toplarım. Ama benim değil. Oha lan, burada baya eşya var ha. Ben baya bir şey topladım burada. Kral al bakalım. Rica ederim. Bana yumurta, sinek ve beş altın ve iki şey verdi. Kaç olduk? altı tane daha lazım. O zaman mecbur buradan gideceğiz. Ah, çok güzel yerler açıldı şu an. Yanıma yanaş evladım. Ya, ya. Abla bak seni gerçekten döverim. Yaşlı kadın maçlı kadın aklımıza giriyorsun. Beni delirtme. La sepet satan yok mu burada? Vardı lan bir tane sepetçi. Kız sen sat bari. beş tane alayım. beş tane falan lazım. Sonra yine gel. Tamam mı? Sakin. Sakin ol paşam, bir şey demedik ya. Abla beş tane mi istiyorum? bir, iki, üç. Allah'ım. Yanlış topladım. Yanlış topladım. Testo Taylan. Ee? Hı. Tamam, burada beş tane varmış zaten. Neredesin lan yaşlı? Al lan. Ne vereceğim bana? Helal be. kırk yedi oldum daha. Yeni değirmen denemesi için değirmence biraz tahıl vermeye söz vermiş ama tahıllar zamanında yetişmemiş maalesef. Tahılları taşımaya yardım etmişiz biz de. Taşımayı teklif etmişiz. Para kazanmak için güzel bir yol diyor. Bak ulan var ya. Akıllısın sen de ha. üç yıldız. Kaç oldum? elli işte bu. Gel buraya.
Tamam. Paşam sakin ol. Zehirli mantar toplama seansı başladı. Sen ha istediğimiz zaman un yapabiliriz buradan. Oy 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 oy. Tamam. Şimdi buraya kadar geldik bence, değil mi? Evet. Buraya kadar geldik, zaten buradayız. O zaman bir sonraki bölümde devam edelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.